Duydu mu?
Korkulacak bir şey yok efendim. Dağlıların konuştuğu Arapçadan başka bir lisan bilmez.
Schön, tamam. Ne haber Herr von General Wolf?
Führerim şu anda Profesör Neckermann gizli televizyonda emirlerinizi bekliyor.
Tamam. Wie bei einmal ob Sie gewann an Sie, die mein Hemd, ihr bei uns fertig Dünya, dass Sie mal haben Sie, bei Open Sie Television, da bei uns ist. Önümüzden çekilin de biz de görelim televizyonu oğlum. Ay, mışmın kıdım ada şeyi.
Yaşasın Führerim! Emrinizi bekliyorum.
Yaşayayım ben. Herr Profesör Neckermann, das sind Bombe bitti mi?
Şu anda beş saniye zarfında bütün güneş sistemini infilak ettirecek kudrette Utarit U bombası şefin emrine verilmek üzere hazırdır. Yaşasın şef!
Yaşayayım ben. Was ist eine Kanterans, wenn eine obersten der Bombe blau up?
İklim şartları şu anda bombanın patlatılması için en müsait yer olarak bir ülkeyi gösteriyor. Orası da Türkiye. Yaşasın şef!
Yaşayayım ben. Schön. Çok güzel Profesör Neckermann. Herr General, televizyon kapat! Vazifesi bittiyse öldürün.
Aman şef, daha çok vazifesi var.
Peki, bayrama kadar yaşasın. Bomba, bir Alman Eberholz emrim üzerine Türkiye'de patlatılacaktır.
Baş üstüne!
İki hafta sonra bütün dünyaya bir ihtar neşriyatı yaparak kayıtsız şartsız emrimize girmelerini bildireceğim. Eğer dinlemezlerse istediğim bir ülkeyi ortadan kaldıracağımı söyleyeceğim. Tabii önce inanmayacaklar. İnanmasınlar, inanmasınlar, inanmasınlar. İşte o zaman Türkiye'yi haritadan sileceğiz. Was wie einmal oben Sie das Amt, das über Liberty man sende, das und Alman İmparatorluğunu yabancı ellerinde koruyacağım. Yabancı, haben Sie verstehen Sie? Nein, Obels. Peki bombayı Türkiye'ye nasıl sokacaksınız?
Şu anda apandisit ameliyatı olan bir genç kızın vücudunda.
Schön, schön General. Anlamadım.
Bu sabah bir Türk kızı şiddetli bir kriz geçirdi. Derhal müdahale ettik. Seni bedava ameliyat edeceğiz dedik, inandılar. Ameliyat odasına soktuk. Eğer emrederseniz apandisitini çıkarıp yerine bütün dünyayı berhava edecek bombayı koyacağız. İşte ameliyat odası.
Herr General von Wolf, das Sie war möglich. Seni ihtar ediyorum. Open Televisions, open. Kim bu adam?
Kızın abisi, bir kaçakçı.
Hay Allah kahretsin be bir yerde. Göremiyorum. Şen, güzel. Hadi be sen de. Bir dinle bak.